Merhaba arkadaşlar, ben MineGamersTR kanalından Yiğit. Bugün sizlerle Farm Hunt oynayacağız. Yanımda Başar, yani kanal ortağı var. Başar konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi oyunu anlatayım kısaca. Oyunda iki tane takım vardır. Hayvanlar ve insanlar. Avcı ve hayvan. Hayvanlar saklanır. Avcılar da yine avlar hayvanları. Ama hayvanların da oku vardır. Yani onların da bir savunma şeyi vardır.
Tekniği var.
Evet. Bazı özellikler vardır hayvanlarda. Mesela kaka atma gibi özellikler vardır. Şimdi çok kötü konuşmayayım. Kaka atma özelliği vardır. Bazı özellikler vardır ama hala ben çözemedim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İlk önce bunu söyleyeyim. Like eşittir video. Başlıyor. Oyun 10 saniye içinde. Animal seçtim.
Arkadaşlar sizden en az bir 20 like bekliyoruz.
Heh, evet.
Yani
Başar, Hunter mısın? Başar nesin?
hayvan
Evet. Bu arada hayvanı seçerseniz illaki hayvan olmazsınız. Şansınıza da Hunter olabilirsiniz. Takım eşitliği için galiba. Şimdi tavuk bulayım. Tavuklar güzeldir. Tavukları severim. Tavukları kim sevmez ki?
tavuklar iyi saklanabilir arkadaşlar. Çünkü küçük oldukları için.
Yani evet, o da var.
Öyle bir mantık var. Belki tavuk oluyor.
Tavuk yok ya.
Yiğit ben ağacın arkasına saklandım.
Daha iyi bir yere saklanayım.
F5'e basınca daha iyi gözüküyor kanka.
Bakayım adam var mı?
F5'e basarak kazanmıştım burada.
Değişik değişik sesler çıkıyor ya. Ben de bunu çözemedim. Başka oyun serilerimiz de gelecek önceki videoda dediğim gibi. A fine shape. Bakın skinim. Şimdi bir kuşağı.
Yok böyle şans Yiğit ya, adam yanından geçti.
Şimdi <laughs>
Adamı tuttu.
Valla beni bulamazlar. Tavuk olsaydım beni bulamazlardı ama domuzum. Çok havalı ya bu oyun. Başka minigame serisinin ikinci bölümü ama Farm Hunt oldu.
Bütün mini game'leri tek bölüm tek bölüm tanıtacağım. Egg Wars tanıtabilirim. Bu videodan sonra büyük ihtimal Egg Wars çekeriz. Değil mi Başar?
Evet, olabilir.
Lucky Islands'ta arkadaşlar onu çekerken, ilk videoyu çekerken gerçekten çok fail yaşadım. Başar yoktu. Başar kapalıydı dediğim gibi. Evet. Bayağı zorlandım. Gerçekten yani. Ama Diamond Set'le bitirdiğim için memnunum. Büyük ihtimal oyunu kazanacağım. Çünkü yani hayvanların sayısı azalırsa kötü oluyor. Çünkü hunter'lar artıyor ve bir sürü hunter daha çok yere dağılabiliyor. Ben hiç hareketsiz kalmam en iyi.
Aa, vurdu.
Şu an benim orada 3 tane 4 tane adam var.
Öldü.
Aha geldi.
Evet arkadaşlar, şu an
Ananı, ananı, ananı. Ananı kaç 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 kaç. Ananı kaç. Lan kaç. Ananı. Hiçbiri beni görmedi ha şu.
ha okla adam öldürdüm. Yok böyle şans. Hunter olmanın
Çok epik proyum, çok epik proyum şu an.
arkadaşlar, Hunter olmanın da bir yani güzelliği var. Okla vurabiliyorsun. Sonra
Şu an iki hayvan kaldı. Ben ve biri. Pantel 14 diye biri. Bu arada gösterelim bazıları ünlü olsun ya.
sen domuz musun?
Hayır. Söylemem ki oğlum, neden söyleyeyim? Sen beni bulursun sonra. Ya büyük ihtimal kazanacağız.
Evet, olabilir. Çünkü böyle
Ananı görme beni. Görme beni, beni görme beni. Ananı.
ay sen çimlemişler oraya.
Ananı. Ananı. Öldüm ya.
Arkadaşlar Hunter'lar kazandı.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlere Farm Hunt oyununu tanıttık.
Evet, abone
Takipte kalın, abone olun, like atın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın.